Long, long ago, deep in the forest, there was a hidden village where tiny creatures lived. They called themselves Smurfs. They were good. Then there was Gargamel, the evil wizard. He was bad. Oh, I hate Smurfs! I'll get you! I'll get all of you if it's the last thing I ever do! <laughs> <laughs> oh, I'll get you! I'll find your village someday. You'll be sorry. Well, the forest is still there, and if you listen, you may hear Gargamel's rage. And if you are good, you may just catch a glimpse of the Smurfs. mutluluk. Mutluluk hissediyorum. Ormanında mutluluk var. Bundan nefret ediyorum. Yeter mutluluğu kesin. Ben Gargamel size emrediyorum. Sen de hissediyorsun değil mi Azman? O iğrenç neşeyi. Azman! O şirinleri yakalayıp bu mutluluğa bir son vermeliyim. Boş boş oturma sana, bir plan düşün! Düşün, düşün, düşün! Düşün hadi! Zayıf noktalarını bulmalıyım. Bakalım... Renk mavi... Üç elma boyunda... Sevecen! Sevecen! İşte bu! Onları kalplerinden vuracağım! Onlara bir şirine göndereceğim! şirine onları mahvedecek. <laughs> Bu sihirli mavi kil parçası ilk dişi şirin haline gelecek. Bu güzel ama kötü şirin bütün şirinleri bana getirecek. <laughs> Bakalım. Biraz şeker ve biber. Evet, bir damla timsah gözyaşı. Hmm. Biraz da yalan Biraz kaynana dili Aha! Ve kalp yerine sert bir taş Başardım başardım bir şirine yarattım. Durun! <laughs> <laughs> Tamam şirinler, şirin meyvesi toplamalıyız. Herkes bir yön seçsin ve şirinlemeye başlayalım hadi. Şirin meyvesi toplamaktan ne dakika! Herkesin farklı bir yön seçmesini istedim ama ben. Tamam ben aynamı takip ederim. Ah ben de bu yöne gidiyorum. Yön seçmeyi hiç sevmem. Neden şu yöne gitmiyorsun Somurtkan? Peki. Ama o yönden nefret ediyorum. Evet buldum. Şimdi meyvelerine arkadan gizlice yaklaşıp onları kemerle yakalayacağım. Dakar! Evet. <laughs> gözlüklü. Ah! Ah! Hı? Ah! Şirin'im, sen kimsin? E, ben de bir Şirine'yim. Hey, şirine mi? Ne olduğunu biliyor musun? Hayır! Benden hoşlandın mı? Bilmiyorum. Hoşlanacaksın. E ne tarafta? Şurada! E, bekle! Beni kucağına almayacak mısın? Güçsüz ve yorgunum. Aa, alayım, peki. Aman Tanrım! Bir bayana nasıl davranılacağını çok iyi biliyorsun. Ay. Şirin baba! Şirin baba! Şirin baba güçlü ormanda bir şey buldu! Şirin baba bir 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 şirine bu! Ah Şirin baba o korkunç ormanda yapayalnız kaldım yapayalnız! Aa. Ah! <laughs> tamam tamam geçti artık dostlar arasındasın. Köyümüzde istediğin kadar kalmana izin veriyoruz. Aa o da tanrım işiliğine burada kalacak. Bunu kutlamalıyız. Aa sürprizim hoşunuza gidecek. <laughs> Gargamel. Beni duyuyor musun? Nihayet aradın. Neredesin bakayım? Şirin köyündeyim ve... Mükemmel. <laughs> Şimdi çık ve o küçük mavi kalplerini fethet. Başarmalısın. <laughs> Unutma. Seni ben yaptım. Ve seni ben yok edebilirim. <laughs> Sanırım hemen işe başlamam gerekiyor. Tamam. <laughs> sen yeni misin? <Sessizlik> Aa, bu düşündüğümden de kolay olacak. Dersin gözlüklü, çok üzgünüm. Birazdan çok daha fazla üzüleceksin. Suçu ona mı atacaksın ha? <laughs> ah, bak şimdi ne yaptığını gördün mü? belki daha sinsi olmam gerekiyor. Ben bir piknik. Evet, bu işe yarayabilir. Şey, ee, odunlara yardım ettiğin için teşekkür ederim güçlü. Sağ ol. Ay bir şey değil müzisyen. Sonuçta biz bunun için varız kardeşim benim. <laughs> Şirinlerin bu kadar iyi anlaşması ne kadar güzel bir şey. Al müzisyencim. Şirine beni pikniğe davet etti ama ben gidemem. Beni de davet etti ama ben gidemem. Al süslü sen git. Yo hayır. Benim de işim var. Sen alsın Umutka. Piknikten nefret ederim. Ben de gidemem. Ee, ben de şu anda yemek yemekle meşgulüm. Ama ben kesin gidemem. Bana bakmayın. Bana, bana da, da bakmayın. Ben, da. ben, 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 de de ben de gidemem. Ben gidemem. E, e, Bu yaştan sonra ben de gidemem doğrusu. Ee, acaba gelmeyecekler mi? <gülüyor> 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 Merhaba. <gülüyor> Merhaba Şirine, bu hediye <laughs> senin! Hediye mi? Aa, bana mı? Aa, ne güzel! Bana dayanamayacaklarını biliyordum zaten! <gülüyor> sürpriz, sürpriz! <gülüyor> bu iş planladığım gibi gitmedi! Hmm. Eğer isteyerek gelmezlerse... ...Ben de onları zorla götürürüm! Hmm. Yuhuu! <laughs> <laughs> Abo şirin! Oh! Merhaba şirine! Sana bir pasta yaptım! Ha <laughs> şey... O zaman iş değişir tabi! <laughs> Ama önce nasıl çalıştığını göster bana tamam mı? <laughs> hey! Yapma! Her şey su altında kalır sonra! Ya sadece birazcık açamaz mısın? Ne olur hadi lütfen! <laughs> o zaman köyü sen alır götürürdün! <laughs> Galiba pasta seven bir şirinden rica etmem gerekecek! <laughs> Hayır, gitme. E ben nasıl çalıştığını gösteririm. Ah, çok sevinirim. şey, artık kapatsam iyi olacak. Hayır, dur, dur daha değil. Ay, bırak, bırak. kokusu nereden geliyor? Ha? Baraj yıkılmış olmalı. I hemen kaçalım buradan. Ay sen, sen bunu bilerek yapıyorsun. Evet. Sen hiç yardım etmiyorsun. <laughs> Şirin. İmdat. İmdat. Çabuk olun. Çok geç olmadan barajı yetişmeliyiz. Şirin baba bak. tut! İmdat! Tamam! Hadi Güçlü, bizi çek bakalım! Aaaaahhh! Ay hayatımı kurtardınız! <gülüyor> <gülüyor> ay, evet, öyle! Ay, ama neden Barış'ın kapısını açtın? Barış'ın mı? C ben bundan nefret ediyorum, nefret ediyorum. Şey ediyorum. Susun, susun! Mahkeme <laughs> başladı. Şimdi Şirin'e, kanıtların ışığında ve oburun söylediklerinden sonra... ...neden köyü yok etmek istediğini açıkla <laughs> bize bakalım. Şey... Aa, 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 söylemek <laughs> istedim. Yani, yani demek istedim. Aa, Vallahi gargamelmiş. Bizi şirinleyip sonra da buradan kaçamaz. <laughs> çok utanıyorum. Hepiniz az kalsın gargamele teslim edecektim. Ve siz bana çok iyi davrandınız. <laughs> Şey ama Şirineciğim ağlama ben konuşurum da bir şey yapmam korkma yani Şirine... Şey Bana vereceğiniz cezayı ben hak ediyorum. Beni köyünüzden kovun! Ormanda <laughs> terk ettin, kankamıyla e geri gönderin! <laughs> Hayatımdaki hiçbir <laughs> şeye bu kadar şirinlemedim ben! <laughs> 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 <An> <laughs> Ağlamaktan nefret <gülüyor> ederim! <gülüyor> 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 tamam tamam Şirin'e Gargamel bizi şirinlemek istedi Senin suçun değil ki Değil mi? Aa! ne kadar iyisiz Şirin baba <laughs> Keşke ben hepiniz gibi Şirin olabilseydim <laughs> İmkansız Sen asla Şirin olamazsın Düşünülemez bu kimse daha önce bir Şirin olamadı ki gerçek bir şirin olmak ister misin? Hem de her şeyden çok. Bu imkansız. Şirinler şirinlenir, yapılmaz. Beni bir şirin yapabilir misin? Bak şimdi, Gargamel'in bütün büyülerini çözemeyebilirim ama deneyeceğim. Hadi bakalım. Aa, evet öyle. Şirin baba kafasına şirinle diye her şeyi şirinler. Seyredin. Benim sözüme güvenin ve dinleyin. Ben neden söz ettiğimi çok iyi biliyorum. Hey! Herkes nereye gitti böyle? Bir tutak Venüs. Biraz da ay ışığı. ve de şirin köklü kokusunu da koyalım. Evet, şimdi bütün güçleri emrediyorum. Şirin'e şirin olsun ve bizimle kalsın. Şirinciklerim, <laughs> şimdi size arkadaşımızı takdim ediyorum. Şirine. <laughs> Merhaba çocuklar. Ne? Merhaba, Merhaba Şirine. E. Şirin ah nereye gittiler? Hoş geldi. <laughs> i̇şte bu çok daha iyi. Şirine çok yaşa. Ah onu ilk çocuğumdan gördüm. Hayır ben. Şirine. Sana bir hediye var. Hayır açma bunu, yoksa suratına patlar. Ha? Hey. Sen hiç şirin meyveli kremalı pastanın patladığını gördün mü? Şey e, e, Herkes hata yapabilir öyle değil mi? Şakacının sorunu da bu işte! Şaka kaldırmıyor! Şimdi sana gösteririm! şey bence evine şirinden sen iyi olacak tatlım. Hadi biraz dinlersen. Ah tanrım, bir Şirin'e o biliyorum büyük baba ama Şirin gibi ne kendimi. <gülüyor> <gülüyor> Korkarım onu da kedi başına halletmek zorundasın. Öyle mi? Ama nasıl? Vakti gelince bunu şirinlersin Şirin'e, ben Şirine! Ne oldu sana? Değişmişsin. Bu işte Şirin babanın parmağı var. Gargamel! Seni iğrenç kötü büyücü! Şimdi ne istediğini bilmiyorum ama Bir sen... tanem hayallerin gerçek olsun istiyorum canım benim. Gerçek bir şirin olabilecek mi? Hayır, yani o iğrenç mavi yaratıkların sana yaptıklarını karşılıksız bırakmamalısın. <laughs> Ben, ben, ben yani sana yaptıkları iyiliklerin karşılığını ödemek istemez misin? Aa evet bana karşı çok iyiydiler, ben de onlara teşekkür etmek istiyorum. Kesinlikle evladım. Parti vermeye ne dersin peki? Sürpriz bir parti. <laughs> Benim için bir parti düzenler misin peki? Bundan şeref duyarım. Sen bütün şirinleri büyük kavak ağacına getir yeter. Gerisini ben hallederim canım. Beni <laughs> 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 ha, ha, ha. bitirdin! Hey ne oluyor? <laughs> Size güzel bir sürpriz hazırladığımı bilmenizi istiyorum şirinler. Ve ee, ee, sürpriz ormandaki büyük kavağın orada olacak. bir <laughs> sürprize. <insektosim. gülüyor> <laughs> Sürprizden nefret ederim. <laughs> <K 'liyi gülüyor> <de> Bizimle <boşu> şirinlemiyor musun? Aa üzerimi değiştirir değiştirmez hemen geleceğim Şirin baba. Hadi <laughs> Şirinler büyük kavağın tepenin arkasında. Bu çok uzun. Bunu sabah giydim. Ah bu da çok sade. Bu akşama kas. Ya bu olmaz. Vay. Peki bu, bu da olmaz. Ha, işte bu şirinlere mutlu olmayı gösterir. Büyük hava gelişleri sonları olacak. Geliyorlar Azman, bana kamuflajı getir. Telefon direği gibi durma sana. Sat lan. Hadi gidelim çocuklar. <laughs> ne ışıklara kim şirinledi? Ha, ayağıma kim basıyor? Ne Neredeyiz de ya? ya? Yavaş yavaş da, ne oluyor? Ama. İşte sürpriziniz. Küçük mavi tutsaklarım. Kargamın! Bizi şirinledi işte! Tuzağa düşürdü! Şirine yap! Biliyordum, biliyordum. Şirine'den nefret ediyorum. Aa! Aa! Susun, sessiz olun. Durun. Vaktinizi boş harcamayın mavi cüceler Şimdi sizi ne yapmalıyım? <laughs> bu akşam, bu akşam azmancım bir ziyafet var. Evet, onları bal sosunda pişirelim, ne dersin? Yo yo yo, hayır hayır, hayır bu olmaz. Hayır, e, şirin bir kebap yapalım. Hayır canım hayır, olmaz olmaz. Aa, mükemmel şirin çorbası yapalım, harika olur. Ah, bir şeyler yapmalıyım. Ama daha gerçek şirin bile olamadım. Vakti gelince bunu şirinlersin şirini. Müthişsin Gargamel, harikasın. <laughs> Acaba başka kim tek bir şirineyle bütün şirinleri yakalayabilirdi ki? Na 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 na! Hepimizi yakalayamadın Gargamel! Şimdi şirinlendin Gargamel, kahraman şirini kaçırdın, azman! Bir tanesini kaçırdın. Yakala çabuk, yakala hadi. Hepsini yakalamalıyım. Kafanı iyi kullanıyorsun. Bir şeyler yapsana. Durma orada, hadi Şirin'i yakala. Hadi çabuk ol, yakala. Ay yukarı! O aptal arman! Düş peşine çabuk! üç defa! Yaşa! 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 İyi de Şirin kim peki? Neredesin seni iğrenç yaratık? Daha hızlı azman! Artık bir yere kaçamaz! Ağacın tepesine vardık neredeyse! Ben işaret verince atlayacağız, tamam mı? Şimdi! <laughs> oh, oh, oh. Ooo! Hoşça kal Gargamel! Galiba bu sefer sen şirinlendin ha! Hahahaha! Ooo! Sağ ol Kahraman Şirin teşekkürler! Hey, Gargamel gününü gördü işte! Ama Kahraman Şirin kim söylesenize! Ooo! <laughs> Gerçek bir şirin oldu demek. Gördün mü? Eğer <laughs> çaba gösterirsen her istediğini şirinlersin. Şimdi gerçekten kutlanacak bir olay var. Ama önce kargameli bizi şirinlediği gibi şirinlemeliyiz. Bakın şimdi. <laughs> Hepsi senin suçun Azman. Sen ve o lanet şirinler. İçeri gel! Oh, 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 oh. Yalnızım ve kayboldum! <laughs> bana yardım edin! Yo hayır! Bizi dediler. <laughs> Bunu size ödeteceğim şirinler! Ödeteceğim! Ben bekle, bekle bana acı. Artık birlikte olacağız! Bekle, bekle! İntikamım korkunç olacak! Göreceksiniz siz! Göreceksiniz! Şirine. Seni seviyoruz. Şirine'den nefret, nefret. Ben de Şirine'yi seviyorum. Ama bunu açıklamaktan nefret ediyorum.